Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Melon dizisi bölümüyle karşınızdayım. Çok boş yapmadan videoya geçelim. Melon Umut, şimdi seni upgrade yapacağız. Tamam. Şimdi ne eklesek sana? Şuradan bir tane miğfer. Tınk. Kötü oldu, bunu çıkaralım. Şunu, bu güzel de şunu da deneyelim. Yok. En iyisi bu. Bir tane gözlük. Bir tane bandana. Dün dün dün. Dürürün dün dün dün. Dürürürün. Ne eklesek? Dün dün dürürün dün dün dürürün dün. Şimdi bunlar olmazsa olmazımız arkadaşlar. Her karakterde var. Melon Umut'un bacakları niye yamuk lan? Videoda upgrade yapmış oldum ilk defa arkadaşlar. Şimdi güçlü bir yelek. Ama Melon Umut'un kafası çok ağır oldu. Melon Umut kalkamıyor. Bekleyin arkadaşlar. Heh, şimdi kafasındaki şeyi yaptım. Yer çekimini sıfır yaptım. Dün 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 dün. Gayet iyi oldun. Ama şimdi şeyi nasıl yapacağız, kıyafetleri? Asker kıyafeti mi giydirsem yoksa siyah kıyafet mi? Siyah daha çok uyumlu olur. Sen buraya gel Melon Umut. Şimdi bu birazcık gri gibi değil mi arkadaşlar? Hemen tümünü seçiyoruz. Şu boyama yerine geliyoruz. Şunu sıfır yapıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar böyle yapıp bakın simsiyah bir pantolon. Sonra bunu Melon Umut'a giydiriyoruz. Pumpkin Umut artık. Kıyafette de aynı şekilde arkadaşlar simsiyah olsun. Kötü olduğu için arkadaşlar Melon Umut artık kötü. Siz böyle bir şey beklemiyordunuz değil mi? Evet. Beklemezsiniz, Kuzi Baba yapar. Siz beklemezsiniz ama Kuzi Baba bekler. Ve yapar. Cümle çok devrik oldu arkadaşlar, farkındayım. Baya kötü oldu. Gayet iyi bir Melon Umut oldu ama zırh sanki uyumsuz oldu ya. Bir şey olmaz arkadaşlar. Zırh bayağı uyumsuz oldu. Şu zırh yerine klasik siyah zırhı koyayım ben, geliyorum. Şimdi tekrardan giydirelim Melon Umut'u bakalım. Şimdi nasıl oldu? Dürürün, dün dün. Şimdi daha iyi oldu. Bu sefer de kask uyumsuz oldu. Neyse arkadaşlar. Bir de ben bir şey deneyeceğim. Şunun böyle rengini değiştirebiliyor muyuz? Yok. Bunu değiştiremiyoruz. Kötü.
Şimdi Melon Umut'a ne verelim buradan? Stentis. Ne vereceğim? Bir düşüneyim. Buradan Melon Umut'a ne verebilirim? Güçlü olması için. Bir aşağılara doğru falan bakalım bir. Ona bir railgun verelim. Hemen bir railgun alıyoruz. Melon Umut'un elini böyle yapıp freeze'liyoruz. Ondan sonracığıma rezire yapıyoruz. Sonra bunu şöyle disable collision, enable, aman disable gravity falan işte öyle şeyler yapıyoruz. Ama bunu biz diğer eline vermemiz lazım. Diğer eline daha iyi olur. Tamam. Şimdi kılıçlara gelelim buradan. Melon'umda bir tane elektrik baton verebiliriz ama versek mi? Vermeyeceğiz tabii ki de. Onun eline savaş baltası vereceğiz. Tut. Yamuk oldu arkadaşlar. Hemen düzeltiyoruz. Düzelttik mi? Düzelttik. Hemen bunu da grafitisini şey yapıyoruz. Bence gayet iyi bir Melon Umut oldu. Ama çok güçsüz oldu <laughs> arkadaşlar. Ben şimdi normalde şey yaparım da neydi onun adı? Böyle yanlarına manlarına silah milah eklerim de. Şimdi videodayım arkadaşlar. O yüzden yapamayacağım. Bir de onu yap 2 saat bozulsun falan. Şimdi Melon Umut'u şöyle bir kaydedek. Biz 2 dakika kaydediyorum arkadaşlar. Ne diye kaydedeyim? Virüslü Melon Umut. Save. Tamam. Virüslü Melon Umut diye kaydettim. Save'leri de bozulmuş mu diye bakacağım arkadaşlar. Bozulmamış. Save'lerimi de gördünüz he. Evet melonlar. Aman evet, evet pumpkinler. Arada ağzından kaçırıyorum, fark edecekler. Evet pumpkinler. Şimdi ne yapacağız? Melonları öldüreceğiz. Evet. Sana niye dokunamıyorum? Evet. Evet. Artık hazırsınız. Pumpkin Umut'a göz kulak ol. Tamam. Ben ona göz kulak olurum. O niye bana olur? İşte lafın gelişi. Ağzımdan öyle çıktı. Geldiler. Kimler? Melonlar.
Dün dün dün. Bu Melon Umut. Virüslü ama. Ona ne olmuş böyle? Stentis. Pardon. Aa oğlum ne yapıyorsun lan? Beni öldürecek. Dün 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 dün. Uzaklaşın buradan. Sizi pis melonlar. Lan salak, sen de melonsun. Sen bizim komutanımız Melon Umut'sun. Melon Umut mu? Onlar seni kandırmaya çalışıyor. Dinleme onları. Ne? Belliydi zaten. Ona dinleme. Sen bizi dinle. Sen Melon Umut'sun. Melon Umut. Yalan söylüyorsunuz. Hayır. Gel buraya. Sen gel buraya. Beni öldürmeye mi cüret edeceksin he? Şerefsiz. Melon Umut dur. Ben Pumpkin'im. Melon değilim. Değilim. Sen Melon Umut'sun. Aa! Bir daha bana Melon Umut diyen olursa onu öldürürüm. Bunun gibi. <gasps> Komutanımız Melon Umut bir melonu öldürdü. Ulan yeter. Sen Melon Umut'sun. Değilim. Ugh. Komutanımız Melon Umut. Yapmayın. Yapmayın. Yapmayın deyip bana saldırıyorsun salak. Virüslenmiş. Beyni yıkanmış. Gitmemiz lazım buradan. Siz kaçın, ölüyorum ben. Aa. Melon Umut'u etkisiz hale getirmeliyiz. Ondan sonra base'e kaçırıp virüsünü yenmeliyiz. Aa. Lan sen kimsin? Virüslü virüslü değilim. Kafama baltası girdi. Aa. Ölmeyeceğim. Sen Melon Umut'sun. Değilim. Öleceğim galiba. Aa! Ördekle Ferit nerede? Aa! Onlar başka görevliler. Onlar base'i savunuyorlar. Aa, öleceğim Stentis. Ne? Kim öldürüyor seni? Melon askerler geldi. Sen ne melonsun mal? Bana mal diyorlar. Git onu öldür Flash Melon. Git onları öldür. Flash Melon olmasın oğlum hadi ya. Ne olsun bunun adı?
Hüseyin. Ama yok. Hüseyin değil. Hüseyin şeyin adı. Boş verin. Bunun adı dın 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 dın. Reklam giriyor falan. Melonumu aman Pumpkin Umut, ne oldu sana? Ne olmuş lan ona? Kafası kopmuş. Nasıl lan? Lan nasıl? Orayı görmüyoruz arkadaşlar. O nasıl oldu ben de bilmiyorum. Boş verin, ölmemiş gibi davranın. Pumpkin Umut yaralandı. Stentis. Ne, yaralandı mı? Tamam, ben onu iyileştiririm. Bakalım nasıl yaralanmış. Hii, kolu kopmuş. Kafası kopmuş. Neyse etrafta. Takarım ben onları yere, ben Stentis'im. Flash Melon. Aman işte. Bunun adı Kemalettin olsun. Kemalettin, öldür onları. Sen de melonsun, dur. Ben de Pumpkin'im. Görmüyor musunuz? Pumpkin'im ben. Bu şey komutanlardan birisi. Kemalettin komutan. Komutanım durun. Hatırlamıyor musunuz? Biz sizin askerleriniziz. Sen beni eğittin. Ne? Bir şeyler hatırlıyor gibiyim ya. Dinleme onu Kemalettin. Öldür onu, yalan söylüyor. Söylemiyorum. Hatırlıyor musunuz? Bana kek vermiştiniz. İçine şaka yapıp yumurta koymuştunuz şerefsiz. Ne diyorsun lan sen? Ne şerefsizi? Ona mı takıldın sadece? Evet. Beyni yıkanmış. Nasıl yani? Dinleme onu Kemalettin. Dinleme. Dinlemeyeceğim onu. Dur dur. Durmayacağım. Ve devam edeceğim sizi öldürmeye. Gözümün içine bak. Gözü bile turuncu olmuş. Aa, bacağım. Bacağım. Hayır, Kemalettin komutanım. Buradaki tüm askerler sizin askerlerinizdi normalde. Ne? Bir şeyler hatırlıyor gibiyim ama. Neyse şimdi sırası değil. Geberin. Hayır. Durun. Komutanım. Geber. Sen yaşıyor musun lan it? Yaşamıyor. Güzel. Tüm orduyu devirdik. Ha ha ha. Geldim Stentis. Pumpkin Umut iyi mi? İyi. Takacağım şimdi parçalarını.
Arkadaşlar bu Kemalettin komutan da şey. Hani ağaç adamın ikiye bölüp mağaraya fırlattığı komutan ya. O arkadaşlar. Stantis oraya gizlice gelmiş ve onun önlerini birleştirmiş. İşte vardı ya arkadaşlar. Ağaç adamla ikiye bölüp Gojo gibi mağaraya atmıştı. O iyi iş çıkardı Kemalettin. Teşekkürler Stantis. Siz isteyin yeter. Dün dürürün dün. Dün dürürün dün. Dürürün dürürün dün. Ha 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 ha. Kıh kıh kah kah kah. Sen kafasız nasıl gülüyorsun? Gülerim ben. Neyse. Dün dün dürürün dün. Şey. Neydi lan onun adı? Bir saniye. Mücella buraya doğru gelecek. Bir şeyler yapmamız lazım. Ne? Evet. Duydum. Oraya geleceğiz dedi. Sizi öldüreceğiz dedi. Ben Mücella ile savaşmak istemiyorum ve onun askerleriyle. Neden? Çünkü beni ikide bir oradan oraya patlatıp patlatıp fırlatıyorlar. Yemin ederim sinirlerim bozuluyor. Tam hareket ediyorum, bam patlatıyor, atıyor beni duvara çakıyor. İşte yapabileceğimiz bir şey var mı? Yok. Bu yüzden savaşmalıyız. Bu yüzden savaşmalıyız. Ama yapabileceğimiz bir şey olmalı. Ben onunla savaşmak istemiyorum. Yapacaksın. Bir şey olmaz. Olmaz. Evet. Sonuçta ben immortalım. Bir şekilde onları öldürürüm. Heh, böyle düşün ya. Allah Allah. Ne kafaya takıyorsun? Melon'un bütün kanı neden böyle? Mor mor. Kılıcıma bulaşmış da. Şey. Ney? Normalde kanı şey olması gerekmiyor mu? Pumpkin gibi sarı olması gerekmiyor mu? Stantis? O özel. Onu ben daha güçlü olması için farklı bir kan yerleştirdim vücuduna. Peki. Bende niye yok? Çünkü sen immortalsın oğlum. Kanamıyorsun ki sen. Doğru, çok mantıklı. Hihi.
Evet. Şimdi Mücella'nın askerleri geliyorsa sıçabiliriz. O sırada Mücella. Ya komutanım, doğru yere girdiğimizden emin miyiz? Sanki yanlış yoldayız ya. Doğru yoldayız, doğru doğru. Ana bu kim lan? Lan Mücella. Ne yapıyor lan bu burada? Asıl sen ne yapıyorsun lan Ejder? Biz pumpkinleri öldürmeye gidiyorduk. Biz de. Allah Allah. Pumpkinlerin tarafı bu taraf salak. Senin küçüklükten zaten yön duygun yoktu. Ana sınıfında ayrı okula gidiyorduk. Öğretmen sağında demişti, sen solunu göstermiştin. Lan hatırlatma, sus ya. O yüzden yine ters yöne gidiyorsun. Öbür taraf. Komutanım bu kim ya size akıl veriyor? Harbiden sana ne Mücella ya? Sana ne mi? Terbiyesiz. Sana ne ne? Nenenin burnu. Çocuklar galiba yeni düşmanımız belli. Bence de bu kadar saygısız konuşmaya dalmamız lazım yani. Hayırdır lan? O zaman savaş başlasın. Niye şu anda savaşıyoruz bilmiyorum ama sen kaşındın Ejder. Hayırdır lan, sen kaşındın ben kaşındın. Tuk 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 tuk. Lan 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 lan. Üç askerimle birlikte arka tarafa geçtim. Orayı görmediniz ha. Dün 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 dün. Ön camı kırdı. Ateş! Bum. Sen ne cüretli askerlerimi öldürürsün. Kaç tane öldürmüş bak. 1, 2, 3, 4, 5. 6 tane askerimi öldürdün. Şerefsiz Ejder. Senden bunu beklemezdim. Lan. Oo. Komutanım. İyi misiniz? İyi gibi mi gözüküyorum? İyi gibi mi? Bak goju oldum. Hayır. Geri döneceğim. Komutanım. Komutanım ne lan? Bilmiyorum. Komutanım siz arka kapıdan kaçın. Kapıyı açıyoruz. Tamam. Hadi görüşürüz. Komutanım. Öldünüz. Şunu koltuğunu da şey yapayım da. Koltuğu düşsün. Yere düşmesin. Koltuk saldırısı. Dun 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 dun. Koltuk saldırısı mı? O ne lan?
Oo, rumbom. Bana bunlar işlemez. Mücella komutanım size doğru geliyor. Jeneratörü şey yaparsa sıçabiliriz. Mücella komutanım siz kaçın istiyorsanız. Nereye kaçacağım lan? Nereye kaçacağım? Kimsiniz lan siz? Kaçıyor diyorsunuz bana. Ben giderim onları öldürürüm. Hayırdır lan? Siz komutanınıza güçsüz mü diyorsunuz? Demiyoruz, demiyoruz. Adam olun. Allah Allah. Döverim lan sizi. Bir daha bana böyle şeyler demeyin lan. Döverim hepinizi he. Lan oğlum sen de alev almışsın, git lan. Seni tamirhaneye alak. Gerek yok komutanım. Lan Mücella öldü lan. Dün dün. Geri döndüm lan. Öldüm sanmayın hemen. Ben Mücellayım oğlum. 40 kere ölür, 1000 kere dirilirim. Dün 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 dün. İçerisi sıcak. Herkes yanıyor şu anda. Benim adım Mücella, soyadım ölüm lan. Dün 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 dün. Oo, oo. Mücella saldırıya geçti. Kaçın. Kaçın. Nereye kaçıyorsunuz lan? Nereye? Şehmuz içeri gir. Tamamdır komutanım. Şehmuz oğlum içeri giremezsin ki sen. Siz çekilin komutanım, sonra siz ölüyorsunuz. Doğru. Şehmuz içeri bomba at. Drop. Aa, aa, aa. Mücella herkesi öldürüyor. Kaçın. Oo, Allah bir şeyler oluyor. Neyse hepsi öldü zaten. Şehmuz aferin oğlum. Herkesi öldürdün he. Teşekkürler komutanım. Yani sizin yaptığınız robot herkesi öldürür. Vuttom. Herkesi öldürdük. Ejder'in arabası patladı. Bunlar Stentis'e gitseydi ama Stentis'i öldürürlerdi. Evet. Atar yaptı ama Şehmuz. Aman ne Şehmuz. Şehmuz ama o atar yaptı değil mi? O haklıyım yani ben. Haklısınız tabii komutanım. Ejder şey yaptı. Atar yaptı. Ondan sonra siz de gereken cevabı verdiniz. Öldürdünüz ejderi. He ya.
Anaokulunda sağını solunu bilmiyordu. Hala bilmiyor. Yanlış yöne gelmiş. Gelmiş bana hala atar yapıyor. Ben de öldürürüm onu. Şemuz ne yapıyor la? Yakmaya çalışıyorum komutanım. Başaramadım da. Şu alevli şeyi atayım da bari. Yansın herkes. Dün dün dün. Dün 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 dün. Şehmuz aferin lan. İyi işler yapıyor ne? Şum. Buf. Ama ejder ölmedi. Nasıl ölmedi? Kaçtı ya. İkiye bölündü kaçtı. Kolları falan koptu bakın. Kolu burada ejderin. Aa. Nasıl yapacağız? Kaçsın boş ver ya. Çok da önemli mi? Biz gidip o Steptis'i öldüreceğiz. Nın nın nın. Bölüm burada biter. Bitmiyor bölüm arkadaşlar.